Yani sünnet namazlarda hangi sureleri okuyalım sormuş. E, işte akşamın son sünneti, e, sabah namazın ilk sünneti e, veyahut işte öğlenin, ikindinin, e, yatsının sünnetlerinde e, bu hususta yukravu okunur. Fis süneni, sünnet namazlarda fi ekseri levkati, vakitlerin ekseriyetinde tabi illa hepsinde bu okunacak diye zaten bir şart yok ama ekseriyetle kul yâ kafirun ve kul yallâhu e, kafirun ihlas e, okunur. Dört rekat olursa vel muavvizetani, muavvizetan felak nas okunur zaten. Dört rekatlık nafilede dörtten fazla şey değil. E, dört rekatın hepsinde de kafirun, ihlas, felak nas okunur diyor. Okunur. Başka bir mektubunda da bunun sünnet olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekseri evkatte e, bunları okurdu bu, buyuruyor. Yani felak nas hakkında rivayetler e, görmedim. Çünkü felak nas farzda da okudu, sabah namazında da o okunur her yerde de. Bütün sureler okunur ama e, kafirun ihlas hakkında sahih hadislerde hep geçiyor. Sabahın ilk sünnetinde okudu, akşamın son sünnetinde okudu. E, e, sabahın ilk sünnetinde bile işte belalardan korunmak için denenmiş diye İmam Gazali beyan eder çok kitabında. Birinci rekat Elem Neşrah, ikinci rekat Elem Tera Keyf okuyan asla düşmanından bela düşmez ve bu denenmiştir. Hiçbir zarara uğramaz yani. Ben buna senelerdir devam ediyorum. Ee, ama o zaman bu sünnet e, kaçırılır mı? Kaçır, kaçırılmaması için İmam Safuri'nin Nüzhetül Mecalis'te vesaire ulema beyan ediyor. Diyorlar ki birinci rekatta Elem Neşrah okursun, peşine Kafirun okursun. İkinci rekatta Elem Tera Keyf okursun, peşine İhlas okursun. Hem sünnet yerine gelmiş olur, hem meşayihin tecrübe ettiği İmam Gazali'den nakledilen korunma sırrı zuhur eder. E bunu böyle yapabilirsin. Ama Kafirun İhlas'ın e, tabi başka sahillerde var. Ebu Davud'da, Sünen'de, e, Ezkar'ın üçüncü veya dördüncü ciltlerinde sırf bu konuda büyük başlıklar attık. Yani malzemelerimizde topladık da. E, efendim, e, Kul âmennâ billah var, Kul yâ ehlel kitâb teâlâ var. Sabahın ilk sünnetinde üç dört rivayet daha var. Felemmâ hassâ küfra var. Ruhul Furkan'da da yazmışız yani o ayetin tefsirinde. Onun için orada sahihte başka rivayetlerde olmakla beraber Kafirun birinci rekat, İhlas ikinci rekat kuvveti de sahihte geçer. Akşamdan sonra yine birinci rekatta Kul yâl kafirun, ikinci rekatta Kul Allah okusa e, namazdan sonra e, haracet min haracem e, min zunubi kema tehrucul hayyetu min silhiha, e, yılan derisinden soy, soyutlanıp çıktığı gibi günahlarından sıyrılır çıkar buyuruyor. E, onun için e, diğer sünnetlerde hep ilk ikide kafirun ihlas, e, üç dört varsa felak nas, bunlar okunur buyuruyor. Sünnette de vardır.